Ne haber Yaman?
Yiğit yalnız.
Ama yaklaştım. Burası senin evin mi?
Evet.
Senin olamayacak kadar iyi duruyor.
N- niye? Benim canım.
O zaman evlisin.
Hayır, hayır, hayır. Evli değilim. Ee, bağlanmayı sevmiyorum, tasvip de etmiyorum. Yani ben evlenmeyi düşünmüyorum. Baştan söyleyeyim de.
Ay evet ya, çok gereksiz değil mi evlilik?
<laughs> Evet, evet. Ne öyle yaşlanıncaya kadar beraber. Ne diyor Nietzsche? Kadın gençken çiçekli bir mağaradır. Yaşlanınca o mağaradan bir ejderha çıkar.
<laughs> Çok iyi ama.
Evet. Şarap?
Hiç sevmem.
Ya. Ben de ya. <laughs> Nedir yani şarap? <clears throat> O zaman... Ne yapsak o zaman? Bira?
Harika olur. Fotoğrafçıydın değil mi?
Evet.
Ne diyeceğim? Benim de bir ara fotoğrafımı çeksene.
Olur.
Çıplak istiyorum ama.
Olur olur.
Yani bazı şeyler güzelken değerini bilmek lazım.
<laughs> Kesinlikle. Ne zaman istersen çekerim. İstersen hemen şimdi çekerim.
Hmm. Pek havamda değilim şimdi.
Ne yapsak ha? Film izleyelim mi?
Olur.
Hı hı. Bakalım. Heh, işte bu. <clears throat> Bu filmi izledin mi?
Hı. İlk on beş dakikasını.
Ya, ben de öyle.
Ya.
Ya.
O zaman ilk on beş dakikasından sonra sen devam edelim mi? Vakit kaybetmeyi sevmem.
Ben de. Vallahi niye böyle oldu anlamadım. Yani nazar değdi herhalde ya. Niye bu kadar kısa sürdü ya? Ama e, şöyle bir saat falan beklersek söz telafi ederim.
O kadar vaktim yok. Gitmem gerekiyor.
Ha?
Gitmem gerekiyor.
Ne? Gitmem mi gerekiyor? Nasıl ya? Bu- burada kalmayacak mısın?
Yok bebeğim ya, ben bir erkekle uyuyamam. Hem yarın sabah erkenden dersim var.
Nasıl ya? Bu kadar mı?